Tebriz Filozoflar ve Alimler Şehri dedi.
Tebriz filozoflar, alimler şehri, şairler şehri.
Evet.
Yani bilim insanlar burada çok var.
Evet.
Şu halının ortasındaki olan e, filozofları, e, ulemanı gösteriyor.
Evet.
Diğer halıyı da hocamız yine dokumuş.
Öyle mi?
Evet, oraya da bir geçelim.
Hı hı.
Buyurun gelin.
Şu küçük halıyı değil mi? Aile halısı.
Küçük halı.
Aile halısı mı o? Böyle.
Yok, aile halısı değil.
Ha, uzakta. Ha, Tebriz'deki, o çok güzel görünüyor.
Tebriz'in anıtları. Bunu üç sene boyunca hocamız dokumuş.
Buradaki halılar eskidir. Üç sene. Vay.
Üç sene boyunca.
Çok güzel.
Ama bunun hiçbir şeyi yoktu. Yani bir e, önceden şey yoktu yani tasarımı yoktu. Bir çizimi yoktu. E, aynı zamanda aşağıdan yukarı geldiğinde hiçbir şey ne yapacağım hiç anlamıyordu.
Ressam aynı zamanda o zaman.
Şiir gibi bana ilham oluyordu diyor hocamız.
Allah'ım.
Bakın şimdi burası e, Şairler Mezarlığı.
Evet.
Dokunsan da bu, evet yani üç boyutlu.
Kabartması var. Üç boyutlu.
Bu Şehriyarımız e, Tebriz'in en önemli şairlerinin biri.
Evet.
Şehriyar.
Evet.
Muasir şa- şairimiz. Hatta Türkiye'ye göre de Türkiye için de güzel bir şiir söylemiş.
Öyle mi?
Bak bu aşık, aşık şeyi.
Evet. Bildiğin bizim, ya şunun değil mi? Biziz yani.
Evet, biz yani özümüzüz.
Evet.
Şey değil. Diğer bir şeyimiz, e, şairimiz Hagani.
Hagani. Duymuştum.
Gök Mescid siz istediğiniz gibi bak sütunları burada kabartmalı.
Evet. Kabartmalı. Çok güzel çalışılmış ya.
Ortaya gelmiş bizim Şah Gölümüz.
Ha, gideceğiz kısmetse.
Gideceğiz.
Evet.
Yine dışı, yukarıda çok önemli şairimiz, şairemiz Pervin Etsami.
Saat Kulesi. Öyle mi? Pervin.
Pervin çok önemli bize. Bizim için çok önemli.
Evet.
Saat Kulemiz eski bir e, bizim evlerin biri.
Evet.
Gittiğiniz Ergeli Şah
Ee, kale.
Evet, kale.
Kalesi. Sattarhan bizim çok önemli, Tebriz'in çok önemli bir e, komutanı.
Evi de var galiba değil mi?
Evi de var, evet.
Ha, evet.
Komutan. Yani bu e, Tebriz'i meşrutiyet zamanı tam Rönesans gibi bir şey düşünün.
Evet.
Meşrutiyet zamanı İran'ın.
Evet.
Yani bu bir komutandı. Pazarın içi ve yine diğer bir Tebriz'in
Evet.
Çiçeklerimiz çok güzel.
Çiçekler, Tebriz dansı, Azerbaycan dansı, Kafkas dansını diyorlar.
Dans ediyorlar. Azerbaycan e, dansı. Kafkas dansı, evet. Aslında.
Azerbaycan dansı.
Hep bu coğrafyanın, evet. Çok güzel. Üstteki ipek mi bunlar böyle?
İpek.
Çok güzel.
İnce, hem ipeki var.
Evet, hem
Bakın e, ince telli şeyler. İnce ince.
çok özel bir ip.
Üç sene. Ama dediğim gibi bakın.
Ya hiç pürüz yok. Çok güzel. Çok kıymetli.
Dokunduğun zaman.
Şurada bile birisi var. Ayrı ayrı şeyler var.
Evet. Bakın burası Garı Köprüsü. Köprüsü. Ee, kadının yaşlısına garı, erkeğin yaşlısına koca.
Hı hı. Koca. İşte aynısı.
Koca.
Bizim köylerin konuşması.
Garı, koca.
Karı koca. <laughs>
Burası Garı Köprüsü.
Evet.
Burasının e, İpek yolu, e, ticaret yolu.
Ha, aa,
Tebriz'in bak e, bir nehir var.
Ha, evet.
Tebriz'i ikiye bölmüş.
evet.
En önemli e, bağlantı köprüsü Garı Köprülü Köprüsüdür burası.
Ha.
Burası da İpek yolu ve bu İpek yolunu size gösteriyor.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Bakın. Ya bu kadar kıymetli bir köprüye de yine e, kadın ismi denilmiş yani. Ya her yerde kadına müthiş bir değer verme var.
Evet, evet. İran'da böyledir. Ama medya maalesef ama burada kadınlar baş tacı olmuşlar.
Çok güzel. Sanki daha değersizmiş gibi gösteriyor. Evet. Ya çok ilginç. Şu çok yani gerçekten çok güzel olmuş. Şu ayrı ayrı güller, bu Gülistan gül de meşhur değil mi?
Gül, gül, evet.
Ee, gül bahçesi çok çok meşhur.
Gül bahçeleri.
Renklerin seçimi. Tebriz iki bin on sekiz yılında yapmış değil mi?
Tebriz iki bin on sekiz yılında e, İslam ülkelerin e, turizm başkenti olarak tanındı.
Başla. Oo.
Hatta çok e, reklam yapıldı ama maalesef Tebriz'e gelen çok az oldu.
Hmm.
Ya.
Tebriz
Yeteri kadar reklam yaptım.
Ben ben yapacağım dönünce reklamı.
çok reklam.
<laughs>
Siz buyurun gelin, İran'a geldiğiniz zaman lütfen ilk adımınızı Tebriz'e
Tebriz.
Evet.
buyurun gelin.
Bunu var ya yani inanın e, çok şu an bizim okulumuzda böyle sürekli bir İran'a e, gitmek isteyen e, grup var.
Siz Türkiye'nin herhangi şehrinden İran'ın herhangi şehrine hangi ulaşım vasıtasıyla gelmek isterseniz bize danışmanız yeterli olacak.
E, evet. Tamam.
Ben Instagram sayfamı, WhatsApp numaramı, İran numaramı da yazarım, size takdim ederim.
Hı hı.
Arkadaşlarımıza siz söyleyin, buraya geldiklerinde yalnız değiller.
Hı.
Her zaman bizimle.
Tamam.
İyi gezebilirler, tozabilirler, güzelce Tebriz'i anlayabilirler, yaşayabilirler Tebriz'de.
Evet. Çok güzel. Gerçekten çok etkilendik. Çok sağ olun. Ay, ağzınıza sağlık.
Bak eskiden de yine avizelere bak.
Evet. Burası eskiden beri böyle yani. Bu avizeler.
Evet.
Bu halılar ne zamandan dokunmuş?
Hocamızla görüşün ve orada da yazmış, yazmış onları.
Hı. Yazıyor. Hı. Bakayım.